Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Evet.
Bu yol hane yolu, mahalle yolu değil. Kendi imkanlarımızla yaptık 1980 senesinde falan ama hiçbir zaman şey almadı, hizmet almadı burası. Ya da kendi paramızdan çakıl attırıyorduk yola ama buraya inmiyordu. Buraya hiçbir zaman zor iniyor araba. Burada kalıyor aşağıda harmanda. Şu rampaya geldiyse kalıyor. Bunların evinde şehit geldiği gün aşağı inemedi. Şehitle beraber ben gelmiştim. Cipe bindirdiler, ciple getirdiler aşağıya buraya. Daha sonra işte iki tane hastaları vardı evde. Annesi hastaydı, buradaydı. Amcam kendisi hastaydı, buradaydı. Hemen hemen kısa aralıklarla ambulans geliyordu ama ambulans da yukarıda kalıyordu. Buraya inmiyordu. Yani bir mağduriyet vardı. Rahmetli amcam da 3 sene önce falan herhalde bir dilekçe vermiş. Yani böyle bir mağduriyetim var, şehit kapısı niye bakılmıyor gibisinden gündeme gelmiş. Şimdi yapıldı, güzel bir yol oldu. İnşallah faydasını görürüz.
Yol sıkıntısı çok çektik. Ama çok mutluyum. Hele de ben kendi adıma söyleyeyim, çok mutluyum. Şuradan araba çıkmazdı. 5 yıl anneme baktım ben. Yani sırtımızda taşıyorduk anneme. Sonra eşim hasta oldu işte. 2 yılda o öyle yatakta kaldı. Ama şimdi çok şükür güzel oldu yolumuz. Vesile olanlara da Allah razı olsun. Tüm herkese.
Burada sorun şuydu, yani vatandaşın kendi imkanlarıyla açmış olduğu yolun dahilinde iki tane hasta vardı. Biri amcamın babalığı, biri de kendisiydi. Ne kadar genel meclislere de başvurduysak buraya bir çözüm bulamadık. Ulaştepe'ye teşekkür ediyoruz. Önce görevinde başarılar dilerim. Her konuda bize yardımcı oldu. Her gittiğimizde bizim talebimizi geri çevirmedi.